Tekrar merhaba arkadaşlar. Duyu organlarından kulaktan devam ediyoruz. İlk videomuzda kulağın yapısını öğrendik, görevlerini öğrendik. Şimdi kulağın görevi olan işitme ve denge olayının ayrıntılarına giriyoruz. İlk olarak işitmeden bahsetmek istiyoruz. Duyu organı ya, o kısım çok daha önemli benim için. Dedim ki işitme olayında arkadaşlar dış kulak, orta kulak ve iç kulak yer alıyordu. Dış kulak gelen ses dalgalarını kulak kepçesi ve kulak yoluyla topluyordu ve kime iletiyordu? Kulak zarına. Dalgalar buradan titreşimlere dönüşüyor demiştik. Orta kulağa veriliyordu. Orta kulakta da çekiç, örs, üzengi kemikleri arkadaşlar gelen ses titreşimlerini kuvvetlendiriyorlardı. Ve bu titreşimler daha sonra oval pencereden iç kulağa veriliyor demiştik. İç kulakta kime veriliyordu? Salyangoza veriliyordu. Salyangoz işitmeden sorumluydu arkadaşlar. Salyangozun içerisinde 3 tip kanal var demiştim. Bir tanesi vestibüler kanal, bir tanesi kohlear kanalı, bir diğeri ise timpanik kanaldır. Şimdi burada enine kesit almışız, görüyoruz işte vestibüler üstte, timpanik altta, kohlear ortada gibi görüyoruz net bir şekilde. Ben bu hani salyangoz birbiri üzerinde holozoik olarak holozon yapmış olan bir yapı ya, 2,5 tur falan atan bir yapı bu. Bakayım görseli var mı? Ha, bak şurada görmüş olduğun yapı. Şimdi ben bunu açayım arkadaşlar. Ben bunu açarsam şöyle bir yapıyla karşılaşıyorum. Burada oval pencerem vardı benim. Şimdi oval pencereden orta kulaktan titreşimler giriyor. Nereye? İlk olarak vestibüler kanala giriyor. Vestibüler kanalın içerisinde sıvı var. Gireceğim o ayrıntıları da şimdi kabaca anlatıyorum. Bak burada da var perilenf sıvısı diye bir sıvı. Bu sıvının içinde bu titreşimler ilerliyor. Sonra nereye geliyor? Şu aşağıdaki timpanik kanala geliyor. Yanlış yazdım. Bir dakika. <clears throat> Timpanik kanala geliyor. Timpanik kanal yine içerisinde perilenf sıvısı var. Bu titreşimleri iletiyor. Nereye? Şurada bulunan bir zara. Bu zarın adı da ya da pencereye diyeyim, yuvarlak penceredir. Yuvarlak pencereye çarpıyor ses titreşimleri. Yuvarlak pencereye çarptıktan sonra burada bir boşluk var. Buradan arkadaşlar ortaya giriyor. Ortada kim var arkadaşlar? Kohlear kanalı. Kohlear kanalının içerisinde de bir sıvı var. Bu sıvının adı endolenf sıvısı. Bu sıvının içerisinde titreşimler ilerliyor. Nereye? Şu bölgedeki bir yapıya. O yapının adı da korti organı. İşitmenin sağlanacağı organdır. Korti organına titreşimler iletildikten sonra işitme olayı aslında son haline gelmiş oluyor diyeceğiz. Mekanoreseptörler bulunuyordu arkadaşlar kulakta. Dolayısıyla korti organında mekanoreseptörlerin bulunduğu kısımdır diyeceğiz. Dikkat edelim, tekrar edelim. Salyangozu açtığımda üstte vestibüler kanal, Altta timpanik, ortada kohlear kanalı varmış. Vestibüler kanalın içerisindeki perilenf sıvısı sayesinde titreşimler timpanik kanala iletiliyor. Timpanik kanalda bu titreşimleri yine perilenf sıvısı içerisinde ilerleterek yuvarlak pencereye çarptırıyor. Gelen titreşimler yuvarlak penceredeki uyartı nereye gönderiliyor? Ortadaki kohlear kanalına. Kohlear kanalının sonunda da kim varmış gençler? Korti organı varmış diyeceğiz. Korti organı da işitme tamamlanıyor diyelim. Korti organını açarsam, bak burası korti organı. Bak açtım kohlearın içerisinde. Korti organı bakın şurada arkadaşlar kohlear kanalının alt kısmında bulunan bir zar var. Biz bu zara temel zar diyoruz. Sonra arkadaşlar bu zar yukarıdaki bir zarla etkileşime giriyor. O zarın adı tektoral zar, çatı zarı. Taban zarı dediğimiz temel zara titreşimler geldi ya timpanik kanaldan. Titreşimler ne yapıyor arkadaşlar? Temel zarı titreştirmeye başlıyor. Temel zar titreşmeye başlayınca burada bulunan mekanoreseptörler uyarılıyor. Mekanoreseptörler burada tüylü hücrelere sahiptir. Gördüğünüz gibi. Titreşimlerle birlikte bu tüylü hücreler hareket ediyorlar ve çatı zarı dediğimiz tektoral zara değmeye başlıyorlar. Tektoral zar uyarılıyor ve tektoral zarın uyarılmasıyla birlikte buradaki duyu nöronları arkadaşlar uyartıyı algılıyor. Mekanoreseptörler verdi uyartıyı. Buradaki duyu nöronları tektoral zarın etkisiyle uyarılıyor ve ne oluyor arkadaşlar? Nöronlar doğruca talamusa, oradan da beynin ilgili lobuna iletiliyor ve işitme işlemi tamamlanıyor diyeceğiz. Yani burada işitme işlemini asıl yapan mekanoreseptörlerin bulunduğu yer neresiymiş? Kohlear kanalındaki korti organıymış diyeceğiz. Ben kabaca bir de çizeyim aklınızda kalsın diye. Korti organına girdim kohlear kanaldan. Altta kim varmış? Temel zar. Temel zar uyartıyı aldı, titreşiyor arkadaşlar. Burada kimler sıralı? Şöyle tüylü hücrelerim var benim, mekanoreseptörlerim. Mekanoreseptörler uyarılıyor. Bunun üzerinde de kim var demiştim? Çatı zarım var demiştim. Tektoral zar. Bu tüyler çatı zarına vurmaya başlayınca çatı zarı uyarılıyor ve buradaki duyu nöronları impulsları alıyor ve doğruca beyne götürüyor diyeceğiz. Bu şekilde korti organında uyartı iletimi sağlanıyor. Bu tüylü hücrelerin de arkadaşlar boyutları farklı mekanoreseptörlerin. Uzun olanlar gürültüyü algılıyorlar. Küçük olanlar da fısıltıyı algılıyorlar.
Yani boyutlarına göre de ses dalgalarını farklı algılıyorlar diyebiliriz. Evet, anlattım aslında ama yazdıklarımın da üzerinden geçip bu kısmı tamamlayalım. Dedik ki vestibüler ve timpanik kanal içerisinde perilenf sıvısı var. Kohlear kanalının içerisinde endolenf sıvısı var. Kohlear kanalında bir de korti organı var demiştim. Korti organı bu mekanoreseptörlerin bulunduğu organdır. Dolayısıyla işitme olayının asıl olduğu yer burasıdır diyeceğiz. Vestibüler kanal oval pencere ile timpanik kanal da yuvarlak pencere ile bağlantılıymış. Oval pencere orta kulaktan aldığı titreşimleri vestibüler kanala, oradan timpanik kanala, oradan da yuvarlak pencereye uyartılar gidiyor. Yuvarlak pencereden de kohlear kanalına iletiliyor dedik. Temel zar, taban zarı, bazila zarı dediğimiz zardı. Ana yapısı vardı korti organında. Bir de çatı zarı bulunuyordu burada. Tektoriyal zarda ismini veriyorduk. Burada da anlattım zaten, geçiyorum. Evet, bu şekilde uyartı tamamlanıyor. Hadi yolunu ben yazayım bir de. Bu şekilde bunu da ezberlemiş olalım. Bir şey söyleyeyim. Vestibüler kanal, timpanik kanal, kohlear kanalının bu kadar ayrıntısını girer mi ÖSYM? Zannetmiyorum. Gireceğini de düşünmüyoruz arkadaşlar. Ama öncüllü sorularda gelebiliyor. Özel korti organının yerini bilin. Korti organının çalışma mekanizmasını bilin. Orası çok önemli. Ama ben yine de bu kanalların ismini açacağım. Siz kabaca işitmenin mekanoreseptörlerinin bulunduğu yer olan korti organının salyangozda olduğunu bilseniz birçok soruyu çözebilirsiniz zaten. Evet, uyartı geldi. Ses dalgaları şeklinde. Nereye gidiyor bu uyartı? Önce kulak kepçesi. <clears throat> Sonra nereye gidiyor? Kulak yolu. Sonra kulak zarı. Burada ses dalgaları artık titreşime döndü. Buraya kadar olan kısım nedir arkadaşlar? Kulak zarı aslında bir bağlantı noktası. Onu şöyle almayayım. Şurada keseyim. <clears throat> Şu kısım arkadaşlar dış kulak. Kulak zarı da dış kulağı bazen alıyorlar, bazen almıyor. Çok önemli değil. Orta kulakla bağlantı yaptığı yer olarak bilin yeterli. Sonra buradan titreşimler çekiç, örs ve üzengi kemiklerine gidiyor. Nerede burası da? Orta kulakta. Bundan sonra artık nereye giriyorum arkadaşlar? Uyartıları oval pencereye verdim, titreşimleri kuvvetlendirdim. Oval pencereye verdim. Artık iç kulağa giriyorum. Kime gidiyor buradan uyartılar? Salyangoza gidiyorlar. Salyangozu da açtım sırasıyla. Hatta buradan söyleyeyim, maviyle yazayım. Ayrıntı bilmene gerek yok demiştim. Vestibüler kanal, timpanik kanal, Ve kohlear kanalına gidiyor. Kohlear kanalının içinde ne var demiştim? Korti organı. Bunu bileceksin. Korti organından uyartılar alınıyor. Buradaki mekano tüylü hücreler, mekanoreseptörler uyartıları nereye veriyorlar arkadaşlar? Duyu nöronlarına veriyorlar. Duyu nöronları bunları alıyor, talamusa götürüyor. Talamustan da nereye gidiyorum? Beynin ilgili lobuna gidiyorum. İsimleri önemli değil. Evet, bu olay işitme olayı olarak adlandırılıyor diyeceğiz. Şu kısım neresiymiş? Şöyle iç kulakmış diyeceğiz. Dediğim gibi şu kanalların isimlerini çok takmayın ama soru bankalarında geliyor gençler. İşitme kaybı nedir peki? Şimdi dış ve orta kulak hastalıklarından dolayı işitme kaybı yaşayabilirsiniz. İç kulakta da yine rahatsızlıklardan kaynaklı işitme kaybı yaşayabiliyoruz. <clears throat> Ya da beyinde arkadaşlar işitme merkezindeki hasarlar da yine işitme kaybına sebebiyet verebilir. Veyahut bazı duyu nöronları, işitmeden sorumlu olan duyu nöronları ya da işitmeden sorumlu olan motor nöronlar, bunlar da hasar görürse yine işitme kayıpları ortaya çıkabiliyor. Bazı kişilerde kulak kepçesi olmayabiliyor doğuştan. Bunlar da yine işitme kaybına sebep olan sebeplerden biri. Fakat tabii daha az ses duyuyorsunuz. Hani işitme kaybı deyince tamamen işitmenin yok olmasından bahsetmeyebiliriz. Sesleri az duymak da olabilir. Veya yine kulak kepçesindeki şekil bozuklukları olabilir. Ya da kulak yolunun bir cisimle kapalı olması olabilir. Dış kulak yolunun tıkanmasının dışında kulak yolunun darlığı da olabiliyor bazen. Bunlar işitme kaybına sebebiyet verebiliyor arkadaşlar. Orta kulakta bir hasar olabilir. Mesela kulak zarı arkadaşlar zarar görürse işitme kaybı ciddi olarak yok olabilir. Ya da orta kulakta östaki borusu vardı ya, o yutağa açılıyordu. Bazen enfeksiyonlar, yutaktaki enfeksiyonlar orta kulağa gidebiliyor. Bu da arkadaşlar orta kulak iltihaplanmasına sebebiyet verebiliyor. Bundan kaynaklı o ortamda uyartı iletimi durabilir. Bu da işitme kaybına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Bebeklerde özellikle çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bebeklerin arkadaşlar yutağıyla östaki borusu arasındaki boşluk çok kısa, neredeyse yok denecek kadar az. O yüzden onlarda enfeksiyon çok hızlı yayılabiliyor orta kulakta. Onlarda çok daha dikkat etmemiz gerekiyor. Yine burada kemiklerde kireçlenmeler görülebilir. Bu da işitme kaybına sebep olabiliyor. Kulak zarının yırtılmasını söylemiştim zaten. Bazen de orta kulakta tümörler oluşabilir. Bunlar da işitme kaybına sebep olabiliyor.
Başka işitme sinirlerinde hasarlar olabilir demiştim. İç kulakta yine iltihaplanma olabilir. Sıvılarda mikroorganizma çoğalabilir. Bunlar yine işitme kaybına sebep olabiliyor. Çok fazla gürültüye maruz kalmak da arkadaşlar işitme kaybına sebep olabilir. Çünkü kulak zarımız deforme olabilir bunda. Çok yüksek müzikli bir ortama girdiğinizde yazar orada işte belirli desibelin üzerinde kulak sağlığına zararlı olabilir diye belirtirler. Onun için o tarz yerlerde o hoparlörlere mümkün olduğunca uzak durmakta fayda var. Geçici ya da hatta kalıcı işitme kaybına sebep olabiliyor arkadaşlar. Ses kirliliğinde anlatmıştım biraz ben bunları TYT'de. İşte uçak gibi çok motorlu gürültü alanlarda olanlarda ya da büyük fabrikalarda gürültüye çok maruz kalmakta geçici ya da kalıcı işitme kaybına sebep olabiliyor. Başka kalıtsal faktörler de olabilir. Doğuştan olabilir yani bu. Bir de yaşlandıkça da arkadaşlar mekanoreseptör sayısı azaldığı için işitme kayıpları görülebiliyor. İç kulak hasarlarında genellikle kohlear implant dediğimiz bir implantla tedavi edilebiliyor. O bölgeye bu implant uyartı gönderiyor ve bu şekilde ses titreşimlerinin oranı arttırılarak arkadaşlar ses kaybı ortadan kaldırılabilir. Görüyorsunuzdur kulaklara cihaz takıyorlar, işte onlardan bahsediyoruz. İşitme kaybının derecesinin tespitinde de odyolojik testler dediğimiz odyometri biliminden yardım alıyoruz. Bu şekilde hangi derecede işitme kaybı var gözleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, işitme olayımız bu kadar. Şimdi geldik denge olayına. Dedik ya kulak bir işitmeden sorumlu, bir de dengeden sorumlu. Denge kısmı beyincikle ortak yürütülen çalışma sonucunda oluşuyor arkadaşlar. İç kulak salyangoz bulunduruyordu. O işitmeden sorumluydu. O kısmı atladım, bitti. Şimdi geldim dengeden sorumlu olan kesici tulumcuklar ve yarım daire kanallarından bahsetmeye. Bunlar dengeden sorumlu arkadaşlar. İki tip denge var vücudumuzda. Bir tanesi statik denge, bir diğeri ise dinamik denge. Bu denge olayları üzerinden konuşacağız zaten. İlki statik dengeye baktığımızda burada arkadaşlar vücut pozisyonunun dikey düzlemde, yani yer çekimi yönüne doğru ya da yer çekiminin zıttına doğru vücut proporsiyonunun ayarlanmasına biz statik denge diyoruz. Aşağı yukarı kafamı kaldırdığımda bu dengenin sağlanması mesela statik denge olarak adlandırılıyor. Dinamik denge ise hızlanma, yavaşlama ya da dönme hareketleri sırasında vücut pozisyonunun ayarlanmasıdır. Kafamı döndürdüğümde de arkadaşlar şu anda mesela dinamik dengeden bahsediyoruz. Şimdi bizim yarım daire kanallarımız sorumludur demiştik ya dengeden, bir de kesici tulumcuklardan bahsetmiştik. Bir onların yapısına bakalım, sonra statik ve dinamik dengeye döneceğim. Yarım daire kanalları dediğim kanallar arkadaşlar az önce bahsettiğimiz dinamik dengeden sorumludur. Yani neydi dinamik denge?
Özellikle şuna dikkat edeceğiz. Dönme hareketlerinden sorumluydu. O zaman dönme faaliyeti yaparken, dengeyi kurarken kim bana yardımcı oluyor? Yarım daire kanalları yardımcı olacaktır. Kesecik ve tulumcuklara baktığımızda ise bunlar arkadaşlar statik dengede görev alacaktır. Yani yer çekimi yönündeki yaptığım dengede görev alacaktır diyeceğiz. Yarım daire kanallarının içerisinde bir sıvı var. Bu sıvının adı endolenf sıvısı. Salyangozdaki kohlear kanalında olduğu gibi burada da yarım daire kanallarında endolenf sıvısı vardır arkadaşlar. Yarım daire kanalları adı üzerinde 3 tane kanal birbirine değmiyor kesinlikle. Yarım kanallardır. O yüzden bu isimleri almışlardır arkadaşlar. Bunların içerisinde ampula dediğimiz böyle şişkin bir bölge var. Bak şunlar ampulalar, maviyle göstermişiz. Bu ampulaların içerisinde de mekanoreseptörler dediğimiz tüy hücreleri var arkadaşlar. Endolenf sıvısı hareket ettikçe o ampulalar hareket ediyorlar ve dönme sırasında bu tüy hücreleri uyarılarak bizim dengemizin sağlanması gerçekleşiyor. Şimdi <clears throat> şunu sileyim. Yarım daire kanallarını görüyorum ben burada dediğim gibi. Bakın yarım daire kanalları, yarım birbirine değmeyen 3 tane kanaldan bahsediyoruz demiştik. Bak bunların şu kısımlarında arkadaşlar ampula dediğimiz bölgeler var. Endolenf sıvısı da içerisinde bulunuyordu. Şimdi normal durumlarda dik duruyorken, hiç hareket etmiyorken gördüğünüz gibi ampulalar da dik arkadaşlar. Şöyle. İçerisinde kupla dediğimiz böyle bir jelatinimsi, biraz daha koyu, endolenf sıvısından biraz daha koyu bir jölemsi bir sıvı var arkadaşlar. Şurada tüylü hücrelerimiz var bakın. Şunlar reseptörlerimiz, mekanoreseptörlerimiz. Bunlar kimle bağlantı yapıyorlar? Duyu nöronlarıyla bağlantı yapıyorlar. Normal dengedeyken böyle duruyor bu ampulalar yarım daire kanallarında. Ne zaman ki ben dönmeye başlıyorum. Dönmeye başlayınca başın dönme yönüne bağlı olarak, mesela başın dönme yönü bu taraftaysa yarım daire kanallarındaki sıvı da tam tersi yönde hareket etmeye başlıyor. Bu sıvı bu ampulaları arkadaşlar itmeye başlıyor. Ampulalar böyle zar içerisinde o jölemsi sıvı var demiştim ya, onunla dolu ya. Onlar da eğilmeye başlıyorlar. Endolenf sıvısının ittiği yöne doğru. Yani başın dönme, ben şimdi başımı bu tarafa hareket ettirince sıvı tam tersi yönde dönüyor. Ampulayı itiyor. Ampulanın içerisindeki tüylü hücreler de bu kupla sıvısından kaynaklı uyartı alıyorlar, impuls alıyorlar. Daha sonra arkadaşlar bu mekanoreseptörler aldıkları impulsu nereye iletiyorlar? Duyu nöronlarına iletiyorlar. Buradan da arkadaşlar Beyince uyartı iletilmiş oluyor diyeceğiz. Döndüm, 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 durdum. Durduktan sonra başım dönmeye devam ediyor. Neden? Çünkü şu endolenf sıvısı hemen durmuyor ki. Gidiyor, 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 geliyor. Mesela bir şişeyi içerisindeki suyu salladığınızda birden durdurduğunuzda tak diye içindeki sıvı durmuyor değil mi? Bir süre gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, yavaşlayarak duruyor. Dolayısıyla yarım daire kanallarının içerisindeki endolenf sıvısı da böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bir süre sonra arkadaşlar tamamen durunca ampule dikleşiyor ve benim baş dönmemde ne yapıyor? Durmuş oluyor. Ampule dikleşmeden baş dönmesi durmuyor maalesef ki. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Evet, bunların hepsini konuştuk, geçiyorum. Bir tane dikkatim var bu baş dönmesiyle ilgili. Dönme olayı bittiğinde kişinin baş dönmesi kısa bir süre daha devam eder demiştim. Bunun sebebi yarım daire kanallarında bulunan endolenf sıvısı hareketinin devam ederek ampulaların dikleşmesinin yavaş olmasından dolayıdır diyeceğiz. Anlattım zaten, üzerinden de geçtik. Bir de kesecik tulumcuklarımız var demiştik. Kesecik tulumcuklarımız da arkadaşlar içerisinde endolenf sıvısı bulunduruyorlar. Fakat bunlarda ampula falan yok. Bunların içerisinde arkadaşlar küçük kalsiyum karbonattan yapılmış otolit taşları dediğimiz kristaller var. Duymuşsunuzdur bunları günlük hayatta. Başı sağa sola, mesela şöyle aşağı yukarı hareketi sırasında arkadaşlar bu kristaller hareket etmeye başlıyorlar. Hareket edince arkadaşlar kristaller bunun tabanında, kesecik tulumcukların tabanında bulunan tüylü hücreler o endolenf sıvısı içerisindeki otolit taşların hareketini hissediyorlar ve bu hissediyorlar <laughs> doğru olmadı da bu hareketten kaynaklı uyarılıyorlar ve artık ne oluyor o uyartı arkadaşlar? Nöronlara verilerek beyinciye iletiliyor diyeceğiz. İşte o reseptörlerin uyarılması da dengemiz sağlanıyor. Yer çekimi yönündeki dengemiz sağlanıyor diyeceğiz arkadaşlar. Bir notum var burada. Notlar ekstra bilgiler şeklinde verilecek burada. ÖSYM'nin böyle bir soru soracağını düşünmüyorum. Ama hani zor soru kaynaklarında zor sorularla karşılaşırsanız, zor derken bizde zor bir şey yok. Bilgi eksikliği diye bir şey var ama hani çok çok köşede kalmış bilgileri sorabiliyorlar. Onun için onu da vermiş oldum arkadaşlar. Ama ÖSYM'nin bunu soracağını düşünmüyoruz. Zaten bunu da fizikten biliyorsunuz. Şimdi işitme sırasında ses dalgaları dış kulakta girdi demiştik. Orta kulağa verildi, oradan iç kulağa verildi demiştik. İşitme sırasında havadan yani gaz ortamından ben neyi alıyorum? Ses dalgalarını alıyorum. Sonra onu titreşime dönüştürüyorum, orta kulağa veriyorum. Orta kulağa baktığımızda çekiç örs üzengiler var. Titreşimleri kuvvetlendiriyorlar demiştik. Burası nasıl bir ortam? Katı ortam arkadaşlar. Daha sonrasında ise iç kulağa veriyorduk.
Oval pencereden geçirerek. İç kulağa girdiğimizde de arkadaşlar bu titreşimler nereden geçiyordu? Salyangozdan. Salyangoz da vestibüler kanal, timpanik kanal, kohlear kanalından geçiyordu. Bunların içinde de sıvılar vardı. Perilenf, endolenf gibi sıvılar. Bak nereye girmiş oldum? Sıvı ortama girmiş oldum. O yüzden iç kulakta da sıvı ortamdan titreşimler iletiliyormuş diyeceğiz. Yani bizim ses işitmesi sırasında 3 ortamı da kullandığımız gözleniyor buradan. Gaz, katı ve sıvı ortamı kullanabiliyormuşuz. Ses iletim hızına baktığımızda arkadaşlar o zaman işte bunu fizikten biliyorsun. En hızlı katı ortamda, sonra sıvı, en yavaş da gaz ortamda ses iletiliyor. Dolayısıyla baktığımızda o zaman gaz ortam kimdi? Dış kulak. Sıvı ortam kimdi? İç kulak. Katı ortam kimdi? Orta kulak. O zaman ses iletim hızı en hızlı orta kulakta, sonra iç kulakta, en yavaş da dış kulaktadır diye bir yorum da yapabiliyorum arkadaşlar. Evet, denge de bu şekilde. Tekrar söylüyorum, dönme hareketlerinde dengeyi yarım daire kanalları, <clears throat> yer çekimi yönündeki dengeyi ise kim sağlıyormuş arkadaşlar? Kesecik ve tulumcuklar sağlıyormuş diyeceğiz. Yarım daire kanallarında ampula bölgesiyle sağlıyoruz bu işlemi. Kesecik tulumcuklara baktığımızda ise bunlarda arkadaşlar otolit taşlarını kullanıyoruz. İlla ki bunların isimlerini vermek zorunda değil. Bunlar üzerinden de öncüller gelebilir sorularda. Onun için kimin nerede görev aldığını da bilin. Hatta şu statik denge, dinamik denge diyebilir direkt. Statik denge deyince arkadaşlar yer çekimine göre ayarlandığını bildiğim için statik dengede kimler görev alıyordu? Kesecik tulumcuklar görev alıyordu. Bil. Yarım daire kanallarında da dinamik denge görülüyordu. Onu bilelim. Evet, kulağı da bitirdik. Duyu organlarımızdan bir diğeri de buydu arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki videomuzda da deriden devam edeceğiz. Son duyu organımız olacak arkadaşlar. Duyu organlarından bol bol soru çözmeye devam edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.